Geç oyna oyununu hadi.
Dikkat dikkat.
Sakin ol. Sakin olalım ya. Bir her şeyden önce bir sakin olalım. Bu böyle bir oyun değil ki bu. N T dediğimiz bir round. Dördünü de al. Sana
Bakkal amca, bakkal amca.
süt mısır, süt mısır.
Ne var?
Bak Şinasi yine oyun indirmiş amına koyayım bak benim hesaptan. Sikeceğim şey diye aldı, FIFA diye aldı.
Son saniye.
Bütün oyunlarımı oynuyor. Sikeceğim şimdi ya.
Oy! Adam dalın arasından vurdu seni ha. Canım da süt mısır çekti amına koyayım.
Onlara rahat vermeyelim.
Arkadaşlar. Eko'yu sakin olun, heyecan yapmayın.
Eko muyuz? Gözüm niye kaşındı benim ya?
Aha.
Para gelecek demek ya.
Eko, Eko. Kemal, çekme Eko'yuz.
Atsana kanka al.
Oğlum herkes aldı, ben niye almıyorum amına koyayım?
Sen al bana skinini atsana. Kemal bana skinini at, ben sana şunu atayım hadi lan.
E gelmedi.
Nerede?